Bu millet bu zilleti kabul etmeyecektir.
Tarihle iç içe merak edilen bir yolculuğu anlatan, masum sevdaların hikayesini ekrana getiren Sevda Kuş'un Kanadında yeni bölümleriyle izleyicilerini şaşırtmaya ve etkilemeye devam ediyor.
Hazır mısın?
Senin yüzüne bakmak artık nefes almak gibi benim için.
Ölüm bizden uzak olsun o zaman.
Bir de bugün dizide gazeteci Leyla'yı canlandıran Emel Dede ile gerçekleştirdiği keyifli söyleşiyle sizlerle olacak. Az sonra.
Sen en muteber mevkilerde çalışırken ben sürünüyordum.
Başarılı dizi dokuzuncu bölümünde yine aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle izleyicisinin karşısındaydı.
Mehmet, iyi misin? Başkan, ben ölüyorum. Dur oğlum, dur aslanım. Ben anneme babana ne derim sonra ya? Hem böyle gitmek yakışır mı sana? Senle bizim daha yürüyecek ne yollarımız var biliyor musun?
Dostunu hain, alçakça bir tuzakla kaybetmenin acısını yaşayan Ömer'i bir tehlike daha beklemektedir.
Toplarınızla, tüfeklerinizle gelin. Biz buradayız. Ve çıktığımız bu yolda ardımıza bakmayacağız, bakmıyoruz.
Ülkü Ocağı Başkanı'nı bu gece alıyoruz. Onu öyle bir şekilde yakalıyoruz ki üstündeki çamuru atamayacak, gün yüzü görmeyecek.
Leyla ve Zafer büyük bir entrikayı birlikte yürütmeye karar vermiştir.
O yüzden sevkiyatı engelledim. Ömer denen kişinin dışarıda dolaşması da çıkarlarıma ters düşüyor.
Ve bu defa savaş açtıkları Ömer iftiralarıyla karşı karşıyadır.
Sevkiyatı Ömer'in üzerine yıkacaksın ve bir taşla iki kuş vuracaksın.
Hı hı, aynen öyle. Bir taşla iki kuş. Umarım bu haberi yapmakta bir sakınca görmezsin.
Bilakis bir gazeteci olarak görevim okuyucularımı böyle önemli gelişmeler hakkında bilgi sahibi yapmak.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ancak mahalleli, sevenleri ve ailesi bu düşman dolu yolda Ömer'i yalnız bırakmaz ve atılan iftiraya karşı tek yürekle kötülüğün, kötülerin karşısında durur.
Ne oluyor lan burada?
Biz de onu merak ediyoruz. Ne oluyor?
Sevdalarla çevrili hikayenin baş kahramanları Arif ve Tümay'ın arasında gittikçe büyüyen aşkta ise herkesi şok edecek bir gelişme yaşanır.
Seni bu yüzden kırmış olabilirim. Ama beni affet. Zafer Erbay'ı değil, Tümay'ın babasını. Kızı için endişelenen bir babayı affet.
Daha önce söylediklerinize Tümay'ın hatırı için cevap vermedim. Sustum. Şimdi de Tümay'ın yüzündeki tebessümün hatırı için özrünüzü kabul ediyorum.
Kızım gel. Biz Arif'le barıştık, sıra sende.
Dizinin en iddialı karakterlerinden bu sezon kendisini daha da iyi tanıyacağımız gazeteci Leyla, amaçlarına ulaşmak için büyük bir cesaret göstermiş, ancak bu tekinsiz mücadelede çok da düşman edinmiştir.
Maalesef işinize son verildi.
Ne? Nasıl olur? Benden memnun olduğunuzu sanıyordum.
Evet, tabii ki memnunum. Ama üst merciden gelen bir karar bu. Maalesef bir şey yapamıyorum. Lütfen eşyalarınızı toplayın.
Ancak bunu duyan Zafer Komutan bu yapılanın hesabını herkesten soracaktır.
Bu gazetenin duvarları, kolonları, çatısı, temeli ne zaman giderse Leyla da o zaman gidecek bu gazeteden, anladın mı?
Zafer Bey, ben zaten Leyla'nın gönderilmesini hiç istemiyordum ki. E, Neslihan Hanım geldi bana. Leyla Hanım'ın işten çıkarılmasının sizin ricanız olduğunu söyleyince... E, sizin ricanız benim için emirdir efendim. Yani o şekilde oldu.
Ne? Neslihan mi bunu benim isteğim olduğunu söyledi?
Evet efendim.
Güzel ve tehlikeli bir gazeteciyi canlandıran Emel Dede ile söyleşimiz başlıyor.
Benim tek amacım sana yardım etmek. Lütfen altında başka bir şey arama.
Psikoloğum ben aslında. Çift ve aile terapisti uzmanlığım. Ee, öğretmenim ve halkla ilişkiler uzmanıyım. Ee, oyunculuğu son üç dört yıldır aslında aktif olarak yapıyorum. Ee, çok bütün mesleklerimi aslında çok severek yapıyorum. Çok da iç içe zaten. Yani oyunculukla e, psikoloji çok iç içe. Hatta birçok oyunculuk eğitiminde en başta bilinmesi gereken temel bilimlerden biri.
Siz her zaman ateş ve barutla gitmek istiyorsunuz muhataplarınızın üzerine. Bırakın bir seferde benim yöntemimle gidelim. Emin olun.
Peki dört yıl önceye dönersek oyunculuk nasıl başladı?
Tarzımdan memnun kalacaksınız.
Üniversitede psikoloji okurken bir arkadaşım oyunculuk yapıyordu. Onunla beraber bir iki deneyimim oldu küçük. Sonra aldığım geri bildirimler hep olumlu olunca çok da eğlenmeye başladım set ortamında. Baktım bu bayağı zevkli, güzel bir iş, yapmalıyım diye düşündüm. Eğitimlerim devam ederken işte uzmanlık eğitimim devam ediyordu çift ve aile terapistliği ile ilgili. Kenardan da bir dört yıl kadar oyunculuk eğitimi aldım çeşitli farklı yerlerden. Hı hı. E, bittiğinde de aktif olarak yapmaya başladım.
Hoş geldiniz.
Bu kadar şık hazırlanıp geleceğinizi bilseydim ben de farklı bir şey giyerdim. Mahcup oldum şimdi.
Sonuçta bir takım giymeyecek miydiniz?
Yeni sezonda farklı bir Leyla izleyeceğiz diyebilir miyiz?
Aslında aynı Leyla ama derinliklerini çok daha net ortaya koyabiliyoruz. Daha sahnelere de bağlı olarak, çünkü kalabalık bir kastımız var. Çok fazla ifade edemediğimiz, gösteremediğimiz taraflarını daha iyi göstereceğiz aslında yeni sezonda. E, Nesteren'le olan çatışması, geçmişinden nelerin birlikte getirdiği, e, Thomas karakterimiz var. E, Nesteren'in eski erkek arkadaşı, aynı zamanda benim de eski erkek arkadaşım. O noktada bir çatışmamız var. E, Benim okuldan atılmama sebep olması Nesteren karakterinin vesaire. Yani onunla olan çatışmaları e, sekizinci bölümdeki sahnemizde çok net verdik mesela geçmişe dair.
Bana bak Leyla. Zafer'den uzak duracaksın. Aksi halde bedelini çok ama çok ağır ödersin.
Hmm. Ne yaparsın?
Leyla ve Nesteren arasında gelecek bölümlerde hayli iddialı çatışmalar yaşanacak mı diyorsunuz?
Evet, öyle aslında. Çünkü ikisi de hırslı ve güçlü karakterler ve ikisinin de kendince haklı olduğu çok fazla nokta var. E, Leyla'nın e, geçmişten getirdiği ve kendini haklı bulduğu çok şey var. Nesteren de keza aynı şeyi düşünüyor. E, aslında net bir düşmanlık değil ama kadın çatışması, kendince işte güç dengeleri, şimdi Leyla'nın kariyeriyle alakalı bir yükselişte olması, Tarık'tan sonra Zafer'le olan yakınlığı, sonrasında daha farklı da ilerleyecek aslında mesleki olarak. O gücü seviyor zaten, yani bütün o duruşunu o güçten, güç sevdasından alıyor.
Üzgünüm ama haberi yapamayacağım.
Neden?
Az evvel işime son verildi.
Dönem projesinde çalışmak size neler hissettiriyor?
Üst mercilerden gelen bir kararmış.
Ben zaten hep dönem işi istiyordum ve bana da hep öyle uygun görüyorlardı. Yüz hatlarımla da bağlantılı olarak döneme uygun işte keskin hatlarım var vesaire gibi. Bir de meselesi olan ağır bir iş aslında bizim işimiz. Daha basit e, ya da işte daha e, iç derinliği olmayan bir karakterse zaten Leyla karakter olarak beni çok motive ediyor, besliyor. Bir de dönem işinde olmak, dediğiniz gibi o dönemi canlandırmak, yani Türkan Şoray aşığı biri olarak benzer makyajlar, kostümler bile zaten çok motive ediyor. Ee, kendi kimliğimden daha uzak tabii ki. Yaşı mesela daha büyütüyoruz. Hani ben yirmi yedi yaşındayım ama oynadığım karakter çok daha fazla ve hani bir tık yaşı da büyütüyoruz. Hani farklı şeyler deneyimlemek çok güzel aslında. Oyunculuğun en keyifli tarafı o zaten.
Buna bir şey olursa bu emanetin gerekli ellere ulaşacağından emin olabilirsiniz.
Son olarak T R T bir ve bir de Bugün izleyicilerine ne söylemek isterdiniz?
Bu sezon hakikaten çok başka. Çok daha karakterlerin derinlikleri, hikayemiz bambaşka yere evriliyor, kadromuzda değişiklikler oluyor vesaire. Tam olarak hani e, artık asıl şimdi izlemeleri gerekiyor bence. Tüm karakterlerle ilgili derinlikler çok fazla, e, çok daha aksiyonlu, çok daha soluksuz izleyecekleri bölümler geliyor diyebiliriz aslında.
İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı Ömer Yiğiter'in
Biz Milli Türk Talebe Birliği olarak
pisliklerini üstümüze sıçratmaya çalışanlara izin vermeyeceğiz.
Sevda Kuşun Kanadında yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide T R T bir'de.
Size bir ihbarda bulunacağım.
Vatanın selameti söz konusu.
Oyun büyükse biz de büyük oynayacağız demek ki.
Abi ordu verdim, ordu! Bana galiba gelme Bekir.
Ülkücülerle komünistleri birbirlerine düşürecekler.
İstiyorsan sonraya bırakmayalım ha. Şimdi hesaplaşalım.
Kurunun yanında yaşın da kazandığı yarışma kendi düşen ağlamazda heyecan devam ediyor.
bir milyonluk büyük para ödülü, kahkaha dolu anlar. Hepsi ve daha fazlası Kendi Düşen Ağlamaz'la bu gece T R T bir ekranlarında sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın.